Merhaba sevgili öğrenciler, ben Gözde Öğretmen. Bugün sizlerle e, Hayat Bilgisi dersinde konu çalışma sorularıyla beraberiz. Haydi hep beraber çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Yukarıdaki görsellerden hangisi ortak kullandığımız alanlardan değildir? Ee, şimdi ilk görselde nereyi görüyoruz? Okulu görüyoruz değil mi? Okul sadece bana ait olan bir yer mi? Hayır, değil. Ee, diğer arkadaşlarımızla paylaştığımız yerlerden bir tanesi, yani ortak kullanım alanlarımız. O yüzden bu ortak kullanım alanlarımız. İki, sınıfımızın içerisinde değil mi? Ee, bir sınıf görüyoruz. Sınıfın içerisinde sadece e, tek kişi mi var? Hayır, sınıf arkadaşları var. O yüzden e, orası da ortak kullanım alanlarımızdandır. Evet, üçüncü resimde e, gördüğümüz zaman bir odanın içerisinde değil mi? E, birkaç kişi var. Yani bir evden bahsediyor. E, evi herkes diğer insanlarla, e, herkesle ortak kullanıyor muyuz? Diğer insanlarla ortak kullanıyor muyuz? Hayır. O yüzden üç, yani B seçeneği olacak. Hangisi ortak kullanım alanlarından değildir? A. Cami, B. Ev, C. Hastane. Şimdi camide de e, aynı dine sahip insanlar değil mi? Ortak bir şekilde beraber hareket edebiliyorlar. E, o yüzden bu ortak kullanım alanlarımızdır. Evi diğer insanlarla e, beraber paylaşıyor muyuz? Hayır, tanıdıklarımız bize misafir olarak gelebiliyor. Hastane e, sağlık ihtiyacımızın giderilmesinde kullanılıyor. O yüzden diğer insanlarla paylaşıyoruz. Ama e, B seçeneği ev bunlara ait değildir. Yani B şıkkı. Hangisi ortak kullanım alanlarına uygun bir davranıştır? Tiyatro salonunda cips yemek, kütüphaneden alınan kitabı zamanında iade etmek, otobüs koltuklarına yazı yazmak. Şimdi e, ortak kullanım alanlarına uygun davranışlarda tiyatroda e, sessiz olunması gereken bir ortam ve cips yersen oradaki insanları rahatsız edebilirsin. O yüzden uygun bir davranış değildir. Kütüphaneden alınan kitabı zamanında iade edersen görev ve sorumluluklarını bildiğin ortaya çıkar değil mi? Onun sorumluluğu ya da tarihi var. E, orayı zamanında evet iade etmen lazım. Otobüs koltuklarına yazı yazmak, otobüs sadece bana ait bir yer değil. E, diğer insanların da kullanıl-, e, kullandığı yerlerden bir tanesi. Toplu taşıma aracı. E, otobüs koltuklarına yazı yazmak, o da uygun bir davranış değil. Ama B seçeneği uygun bir davranış.
Mert toplumca ortak kullandığımız alanlara, Ceylin ise toplumca ortak kullandığımız araçlara örnek verecektir. Ee, buna göre hangi seçenekte e, doğru örnekler verilmiştir? Şimdi ikisinde de ortak bir yerden bahsediyor. Bir tanesi toplumca ortak kullandığımız alana kastederken, yani alanı iste, istediği için e, diğerine bakıyoruz. Diğeri de araçlardan bahsediyor. Yani yanlış an, e, anlaşılmasın, iyice dikkatlice okuyalım çünkü e, tuzağa düşürülebilir. E, baktığımızda ortak kullandığımız alanı kastettiğinde direkt tek bir seçenek baktık. Mert, e, Mert de parklardan bahsetmiş. E, araçlardan bahsettiğinde de ortak kullandığımız vapurlardan bahsetmiş. O yüzden sanki ikisini de böyle e, ortak araç demiş gibi anlamayın. Bak burada ortak alandan bahsediyor, yani mekandan bahsediyor. O yüzden C seçeneği olacak. Parklarda bulunan salıncak ve kaydırak gibi oyun araçlarını demiş. Yukarıdaki cümleyi tamamlayacak sözcük grubu hangisi olamaz? <clears throat> Bakalım, yerine koyalım. Parklarda bulunan salıncak ve kaydırak gibi oyun araçlarını zarar vermeden kullanırım. Değil mi? Doğru. Parklarda bulunan salıncak ve kaydırak gibi oyun araçları özensiz davrananları uyarırım. Evet, nazik bir şekilde uyarabiliriz. Parklarda bulunan salıncak ve kaydırak gibi oyun araçlarını dilediğimiz gibi kullanmak demiş. Şimdi dilediğimiz gibi kullanmak, eğer zarar vermek istiyorsam zarar verebilirim anlamı taşıyor ama e, ortak kullanılan yerlerde, ortak kullanılan alanlarda ya da araçlarda, yani ortak olan her şeyde belirli kurallar vardır. O yüzden dilediğimiz gibi kullanamayız. C seçeneği olacak. Ortak kullanım alanlarında dikkatli olmalı, zarar vermemeli ve temiz tutmalıyız. Bu kuralların konulması nedeni nedir? Ortak kullanım alanlarını kimseye kullandırmamalıyız. Ortak kullanım alanlarını eskitmemeliyiz. Ortak kullanım alanları hepimize aittir, korumalıyız demiş. Şimdi kimseye kullandırmam zaten orada e, kullanmak için e, konulmuş bir şey. Dikkatli olmalıyız, evet, zarar vermemeliyiz. Eskitmeliyiz, evet, eskiyebilir, yenisi alınır, sıkıntı değil ama asıl amaç nedir? Ortak kullanım alanları hepimize aittir, onu korumalıyız.
Aşağıdaki ifadelerde doğru alanlara D, yanlış alanlara, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Yani doğruları D, yanlışlara Y yazacağız. Okul tuvalet, e, okul tuvaletlerini hizmetler temizlediği için temiz bırakmamıza gerek yoktur. E, başlangıçta da söylediğimiz e, kurallardan bir tanesi. Onlar zaten görevliler temizliyor diye e, bunu hani onları bırakmamıza gerek yok. Herkes bireysel olarak e, okul tuvaletlerini, değil mi? E, işi bittiği zaman temiz kullanması gerekir. O yüzden e, yanlış. Parklar ortak kullanım alanları olduğu için park oyuncaklarına zarar vermemeliyiz. Evet, doğru. Ortak kullanım alanları. Okul servisini beklerken durağın kenarlarına yazılar yazabiliriz. Ee, hayır, yazamayız çünkü orası bize ait değil. Ee, durağın kenarlarına yazı yazmak kurallara uygun bir davranış değil. <clears throat> O yüzden Y olacak. Bakalım, yol kenarlarındaki e, trafik levhaları trafiği düzenleyici olduğu için onlara zarar vermemeliyiz. Bakalım. E, yol kenarlarında trafik levhaları trafiği düzenleyici olduğu için evet zarar vermemeliyiz. Diğer insanlara e, şey onlara zarar verirsek, değil mi? Onların etkisini e, yani diğer insanların daha zararlı olmuş olabilir. Oradaki e, trafik levhaları sonuçta sürücüleri uyarmak için konuluyor. Bu da tehlikeli davranışlara neden olabilir. O yüzden zarar vermemeliyiz. Doğru. Otobüs duraklarını toplumda ortaklaşa kullanırız. E, bu durakları yapmak için gereken bütçe ne, e, nasıl karşılanır demiş. E, şimdi toplumda ortaklaşa kullandığımız e, eşyaları biz nasıl alıyorduk? Devlete verdiğimiz vergilerden, parası fazla olan kişiler tarafından, mahallede oturan kişilerden demiş. Şimdi düşündüğümüz zaman e, her birey, değil mi, vergi vererek ortak kullanım alanlara e, bütçesine destek olarak e, yerler açılmasını sağlıyor. O da A seçeneğimizde var. Toplumca ortak kullandığımız parkları, camileri, okulları ve müzeleri korumak. Yukarıdaki cümlede yer alan boşluk e, hangi ifadeyle tamamlanabilir? A. Ailemize karşı sorumluluklarımızdandır. Okul başarımız için gereklidir. Vatandaşlık görevimizdir. Şimdi yerine koyalım. <clears throat> Toplumca ortak kullandığımız parkları, camileri, okulları, müzeleri korumak ailemize karşı sorumluluklarımızdandır. Toplumca ortak kullandığımız parkları, camileri, okulları ve müzeleri korumak okul başarımız için gereklidir. Toplumca ortak kullandığımız parkları, camileri, okulları ve müzeleri korumak ne görevidir? Vatandaşlık görevimizdir.
Evet, yeni sorumuz. Parkta ağaçlara, oturaklara zarar veren birisine aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? <clears throat> A. Yaptığının yanlış olduğu söylenmelidir. B. Tepkisiz kalınmalıdır. C. Oradan uzaklaşılmalıdır. Ee, bu gibi zarar veren kişilere ne yapmalıyız? Yaptığının yanlış olduğunu kibar bir dille belirtmeliyiz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Başkalarının haklarına saygılı olmak, başkalarına zarar vermek, başkalarını rahatsız etmek. Ee, hangisi doğrudur? Başkalarına zarar vermek doğru bir davranış mı? Hayır. Başkalarını rahatsız etmek de doğru bir davranış değil. Ee, ama başkalarının haklarına saygılı olmak doğru bir davranıştır. Tatilde Bursa'da oturan amcasını ziyarete giden Beren hak ve hürriyetlerinden hangisini kullanmıştır? Bakalım. A. Düşünce, B. Seyahat etme, C. Kişi ve konut dokunulmazlığı. Bir kere ziyarete gidiyor değil mi? Hangi hak ve hürriyetlerden kullanmış oluyor? Ee, seyahat etme, hak ve özgürlüklerinden, hürriyetlerinden kullanmış oluyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Herkes istediği gibi düşünebilir. Herkes bizim gibi düşünmelidir. Farklı düşüncele, düşüncelere saygılı olmalıyız. Evet, herkes e, istediği gibi düşünmekte özgürdür, değil mi? Düşünme e, özgürlüğü var. Herkes bizim gibi düşünmelidir. E, farklı şekillerde de düşünürse sıkıntı olmaz. Farklı düşüncelere saygılı olmalıyız. Evet, saygılı olmalıyız ama B seçeneği yanlıştır. Başkalarına zarar vermeyecek her türlü davranışta bulunmaya ne denir? Ee, özgürlük, halk, yani bir de sorumluluk kelimesi verilmiş. Ee, her türlü davranışta değil mi zarar vermeyip kendi sorumluluğumuzu alacağız, yani sorumluluk demek. Sorumluluk demek miydi? Hayır, sorumluluk demek değil. Hak da değil. Neydi istediğimizde? Ee, özgürlük demekti. Şimdi sorumlulukta sanki ilk önce onu yapabilirmişiz gibi ama başkalarına zarar vermeyecek her türlü davranış değil mi? Eğer bu davranışın e, sonucunu alabilseydim ben sorumluluk olurdu ama her türlü davranışta bulunmak A seçeneğidir.
Yukarıdaki öğrencilerden hangileri cümlelerinde ortak kullanım alanlarına örnek vermişlerdir demiş. Talha bu akşam stadyumda maç izlemeye gideceğiz. Semih yarın annemle birlikte İstanbul'daki camileri gezmeye gideceğiz. İlker yarın evde televizyon izleyeceğim. E, hangisi e, ortak kullanım alanları? Yani tek başına değil de başka insanlarla beraber olacağın yerlerden hangisi var? Stadyum, cami ve ev. Bunlardan hangisi ortak kullanım alanları geçiyor? <clears throat> Talha ve Semih, yani A seçeneği olacak. <clears throat> Ortak kullanım alanları için aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Parklar ortalık, e, ortak kullanım alanlarından değildir. Ortak kullanım alanlarına zarar verenleri nezaket kuralları içerisinde uya-, e, uyarmalıyız. Okulumuzu hizmetliler temizlediği için temiz tutmamıza gerek yoktur. Şimdi e, yanlış yerler, yanlış kelimeden bahsetmiş, yanlış cümleyi bulmamızı istemiş. E, doğru yanlışları eleyerek yani doğruyu bulmamızı istemiş. E, temiz tutmamıza gerek yoktur. Yanlış. Parklar ortalık, e, ortak kullanım alanlarından değildir. Yanlış ama doğru. E, o ortak kullanım alanlarına zarar verenleri nezaket kuralları içerisinde uyarmalıyız. Aşağıdakilerden hangisi herkesin e, kullanabileceği ortak alanlardan biri değildir? Otobüs durakları, spor salonları, evimiz. Bunu daha önce konuşmuştuk. Evimizi başka insanlarla paylaşmayız. O yüzden C seçeneği olacak. Evet, aşağıdakilerden hangisi hepimizin ortak kullanım alanlarında yapması gereken davranışlardan biri değildir? Otobüs koltuklarını karalamak, parkta arkadaşlarımızla birlikte oynamak, okulda kurallara uymak. Hangisi bunlardan biri değildir? Ee, hepimizin ortak kullanım alanlarında ne yapıyorduk? Kurallara uyuyorduk. O yüzden B ve C seçeneği e, buranın içerisine girerken e, otobüs duraklarındaki koltukları ya da otobüs koltuklarını karalamak e, bu kullanım alanlarında yapılması gereken davranışlardan biri değildir. Evet sevgili öğrenciler, beraber e, konumuzu işledik. Umarım faydalı bir ders olmuştur. <clears throat> Kendinize iyi bakın.